İlk iş günü. Ben dün yulaf tabağı yapmak için süt almaya giden kız. <laughs> Zeytin salatası yaptım. Böyle çökelek çıkarttım. Yumurta kavurdum. Şimdi kahvaltı yapacağız eşimle birlikte. Aşkım bence Percy Jackson'ı aç. O dünkünü devam ettirelim.
Akşam izlemeyek mi ama?
Beyazları da attım. Şimdi onları sereceğim. Ee, çok şükür makinemde, makinem diyorum, sepetimde çamaşırım bitti bugün. Şükrü ötüyor. Makine de böyle bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor kafasına göre. Bazen köpüklü yapıyor, bazen köpüksüz yapıyor. Yine kafasına göre ilerliyor. Yanlış almışım ama sonuçta almışım moruk.
Ya, ne kadardı bu?
on üç falan herhalde.
Aa, aç kavur bunu hadi.
<laughs> Allah rızası için abi.
Ben yatacağım.
Hmm. Ses yapmayayım mı?
Bire çeyrek kala kaldıracağım beni.
Hmm, tamam. Bugün kesin yağmur yağacak tekrar.
Niye?
Bulutlu hava. Günüm insanlık için küçük, benim için büyük bir şekilde devam ediyorum. Çerçeveyi oluşturuyorum. Henüz çerçeveli kenarlar oluşturması gereken par- konuşamıyorum. Bunların hepsi çerçeveyi oluşturacak parçalar. Diğer parçalar kutunun içinde. Buna bakarak çerçeveyi oluşturmaya çalışıyorum. Henüz şuradayım. Kediyi gördüğünüz gibi koydum. Ondan sonra yukarıdayım. Tekerlek arıyorum. Yana yakıla şu tekerleği bulmaya çalışıyorum. Bu parçalar içerisinde tek tek. Çerçevesi biter.
Sen de onunla mı uğraşıyorsun lan akşam?
Evet. Şöyle yaptım. Bir de böyle bununla bunu birleştirmek için aradaki parçaları arıyorum. Galiba içinde kaldı çünkü e, tek köşeli olan çerçeveyi oluşturacak parçaları ayırırken içinde kaçmış olabilir. Tekrar tekrar onlara bakacağım. Birkaç eksik parçayı bulursam önce bu ikisini birleştireceğim. Sonra da sadece yukarıyı yapacağım. Öyle. Peki e, köşeler için eksik kalan parçaları da buldum. Neredeyse bir on tane parçayı gözden kaçırmışım. Ee, önce bir kahve yapacağım, soğuk kahve. Ondan sonra buna tekrar devam edeceğim. Bence bugün çerçeve kesin biter. Böyle bir çok motive edici oldu beni e, tamamladıkça.
Bugünkü menümü size söyleyeyim. Ispanağım var. Ee, bir haftadır neredeyse var bu ıspanak. Şimdi bunu içli çörek yapacağız bugün. Ama şu an hem bulaşığım var hem de kahve yapmak istiyorum. Kahve içeceğim. Neydi onun adı? Mutfağa daha sonra gireceğim ve bulaşıkları halledeceğim. Kahvaltı bulaşığı ve dünden birkaç bulaşık var. Kahvemi sıcak suyla böyle demlemeye bırakıyorum. French press'im kırıldığı için onu da yapmıyorum. O yüzden blender'da da sütü köpürtüyorum. Bir yandan da e, muzlu puding yapacağım. Akşam için yapacağım. E, şimdi bunu çalıştıracağım. O sırada muzlu pudingim pişmiş olacak. Bazen gerçekten çok şanslıyım diyorum. Çünkü eşimin en sevdiği şeyler en kolay olan şeyler. Yani tatlı olarak muzlu puding, yemek olarak kısır, domatesli iç, kabak kavurması vesaire. Yani basit şeyleri seven bir eşiniz olduğunda veyahut da sizinle aynı damak tadına sahip bir eşiniz olduğunda gerçekten büyük bir nimet. Çünkü e, ekstradan bir çaba sarf etmiyorum ki zaten bir sürü çaba sarf edince evde, hani sadece yemek değil sizin sorumluluğunuz e, kadın olarak, aynı zamanda işte temizlik olur. Şu an temizlik diyorum ve bulaşıklarım burada ama neyse, hiç önemli değil. Çünkü puzzle yapıyorum. Benim de dinlenmeye, kafama e, stres atmaya ihtiyacım var. Bu tabii ki de e, bir bahane olarak, bir kaçış olarak kullanmıyorum. Aynı zamanda işlerimi de yavaş yavaş yapıyorum. Bazen böyle hayatı hızlı yaşamak gerçekten insana yorucu olur. Benim bugün işe gitmeme sebebim de o. Hayatı çok hızlı yaşayacağımı düşündüm ve o yüzden ben vazgeçtim. Yoksa eşim ikna olmuştu. Hani ücretinde bir tek sıkıntı vardı eşime göre. Çünkü düşüktü maaşı. Ben de işi öğrenmek için bir düşünüyordum. Ama sonradan dedim ki işe gitmek için altı buçukta kalkacağım. Tamam, alışırım kalkmaya, o sıkıntı değil. Ama yani eve geleceğim, koştur koştur yemek, çay, hani hiçbir hayattan anlamayacağım. Bir bakacağım yıllar geçecek ve ben pişmanlıkla olmuş olacağım. O yüzden gitmek istemedim. Çünkü başlarsam devamı gelmeliydi. O yüzden işe hiç başlamadım. İşe neden başlamadın diye sorarsanız sebebi bu. Hayatı hızlı yaşayıp e, bazı şeyleri kaçırmak istemediğim için. Bu şekilde yemek kaseme koydum çünkü iki tane çıktı, hem de yarım, ama benim kasem büyük zaten. Çünkü sütü kahve için bırakmıştım.
French press olmadıkça arkadaşlar o kremalığı yakalayamıyorsunuz. French press almam lazım acil. Neyse, sıkıntı değil. Kafayı beş iki.
Evet.
Çerçevenin şöyle altı oldu.
Gel Zekim gel.
Yanı da oldu. Sadece bir üstü kaldı. En sonunda inşallah bu güzel şey olacak. Ama şimdi ben nereye gidiyorum? Annem aradı.
Bana bu güzel gecede güzel bir haber mi getirdin yoksa?
Ee, eşimin annesi dedi ki hemen gel vlog çek. Vlog çekmen lazım burada. Çünkü bumbar dondur. Mumbar mı bumbar mı? Mumbar mı bumbar mı?
Mumbar.
Bumbar dolduruyorlarmış. Daha doğrusu dondurdurmuşlar. Pişiriyorlarmış.
Bilmiyorum evladım.
Onu çekeceğim damda. Şimdi hemen hazırlanıp çıkıyorum.
Bilmiyorum demek, bilmiyorum demek.
Benim annem geliyormuş. Tatlı patates almış buradan. Onu getirecek. Onu bekliyorum. Ondan sonra dama gideceğim. Annemlerin damına.
Geçen sebzeci gerek. Ne böyle şöyle şey gibi. Ay o büyük olanı ben sevmiyorum. Ben zaten sevmiyorum bunu. Odun gibi koca koca şey. Ee, nereden gelen böyle? Şu küçük alacağın.
Tamam.
Küçüklü büyüklü. Büyüklerini ayrı haşla.
Hadi gidelim. Hı?
Maaşı çok düşük.
Hem maaşı düşük hem de şey yani. Annem aradı beni, diyor hemen gelmelisin, vlog çekmelisin diyor. Pişiriyorlarmış damda.
Düşürürler miymiş?
Cemile yengeyle. Hep pişiriyorlar.
Ha, ocağa koydular.
He. İclal. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Güzellik.
Oyun oynuyorduk.
Ne yapıyorsun kızım sen?
Tam betona basma.
Minik kız.
Bak bu benim annem. Sen biliyor musun benim annemi?
Gel canım gel. Sadece bazı patates atmayı da Ee? Yine de vereyim bir poşet. Tatlı patates mi? He. Beş liradan. Kolay gelsin. Şunu alacağım. Kurban mı kestin? Açılmıyor benim bu. Tansiyonum mu şekerim mi şu bu? Yatağa girdim ya.
Güzel çiçekleri. Rengi ne kadar güzel. Normalde daha koyu, şu an açık gözüküyor. Bunun rengi de çok güzel.
Demesin. Öyle bir şey varsa ağzında. Ama çok yağarsa.
Şey,
Yağarsa. Nereye?
İçeri mi?
Havada yağmur havası var ve çiğliyor.
Hayır, daha bitmiyor. Ha.
Yok, daha yeni kaynadı. Keşke bitse.
Bir oturduk saatlerce. He, doldurdum. Ondan sonra da koy. Taşma sen yeter.
Ateş.
Sen bana bak. Evde iki tane minta kutusu var, dün doldururum.
Ha, içine ek. Hiçbir şey olmaz.
İçeride koysun onu.
İçeri koy, içeride de olur.
Şimdi soğuk değil mi? Biter orada.
Hmm, ha. Bak daha kaç günden beri yağmur yağıyor, daha diplerine şey olmayın.
Şu oraya koyayım da.
Yağmur değmeyin kızım bak dibine.
Belli olmaz.
Abla böyle şey çıkıyor arasında. Niye böyle?
Topak mı çıkıyor?
Tüyüm çıkıyor.
Aa, ben de sanıyorum ki renkli renkli sen ipi ek.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Eller akıyor, anam kızı akıyor. Çok güzelmiş, inşallah biter.
He, inşallah.
İkisi yan yana güzel olur.
İkisi yan yana çok güzel olur. Yağmur yağmaya başladı. Annem evine gidiyor. Ben de eve geldim. Akşam yemeğine annemlere gideceğim geri. Eşimle birlikte mumbar yiyeceğiz. Bugünün menüsü bu. Normalde içli çörek yapacaktım ben. Her içli çörek yaptığımda bir şey oluyor, farkında mısınız? Kısmet olmuyor. Güneş doğmuş ama birazcık geç kalmadın mı bebeğim doğmak için? Saat şu an altıya geliyor.
Kız Memati'nin eski sevgilisiymiş. Ne olur ne olmaz.
Ve ıslandı çorabım. Ya en nefret ettiğim şey çorabımın ıslanması ve ıslandı şu an. Neyse. Neyse.
Onu bir daha yıkadım ben ha.
Efendim.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Nasıl oldu Mustafa?
Da vereceklerdi.
Seni çok seviyorum.
Sözle aldırttırdılar bana avrattan.
Ahmet seni de seviyorum.
Bu ve bu ateş edebilir.
Onu.
Tamam.
Kim aldı onu?
Altı liraya mı çıkmış dört buçuk liradan?
İşte.
Tamam. Şuraya koyun.
Nasıl abi?
Yok yok. Kendimize getireceğim.
İcra. Nasıl?
Mustafa ekmek kalmamış.
Şunu bir
He buraya getirsin. Yetmeyi verirse ekmek.
Vay. Ne yağmur gördü, ne güneş gördü. <laughs> Emekle.
Güldürme.
En sonunda böyle çadır mı yaptınız?
Şöyle bir çek.
Wow. Çok güzel duruyor. Mis gibi. Ay ne güzel kızarık gibi. Pişik maşallah.
Bilmiyorum şu lambayı. Ay lambayı da
Of.
Çok güzel pişik.
Hadi Kemal.
Eteğim ıslandı.
Mumbarı zaten şunların içine şöyle koyup koyup vereceğim.
Bunların altlarında tekerlekler var. Evet, bunun hakkında ne biliyorsun?
Fazla bir şey değil. Büyük babam sorduğumda fazla bilgi vermedi. Annemse hiç
Kim on diye?
Plastiklerden yapılıyor.
Hoş değilim ona.
Ahla yani o bağırması.
Ötekini de arıyorum açmıyor.
Ne?
Adamdan ne şey yapıyor?
Sağdan bağırıyor be.
Anne. Diyeceğim sana bir teklif yap.
Hoş geldin aşkım.
Avrat gel avrat.
Ben biraz
Şimdi eve gidiyoruz. Misafirimiz gelecek.